Ne oluyor Şant Bey coin dünyasında?
Şimdi e, önce şunu söyleyeyim, hani e, net olarak biliyorum demek çok zor e, bu piyasada bir şeyler ama e, şöyle ifade edeyim. Bundan önceki e, düşüşte, yani e, sert bir şekilde elli binlerin altına kaydı biliyorsun, sonra elli üç bine doğru çıktı. Ben o tarihte şöyle bir e, söylemde bulundum. Ben bu düşüşü satın almıyorum e, çünkü dört tane neden var. Birincisi e, bu satış grafikleri bozdu. İkincisi e, teknoloji hisseleriyle Nasdaq'la olan korelasyon artmış durumda. Üçüncüsü Fed enflasyon konusunda geride kaldığını hissettiği için bakın agresifleşecek. Dördüncüsü de aslında psikolojik bir e, konu. İşte kripto piyasasını takip edenler bilir. O e, Plan B'nin e, stock to flow rasyosu vardır. E, bugüne kadar hep çok iyi çalıştı ama e, Kasım-Aralık döneminde artık ıskalamaya başladı. Dolayısıyla psikoloji de biraz terse döndü. O yüzden ben buranın dip olduğunu düşünmüyorum. Almayacağım dedim. Şimdi e, bugüne geldiğimizde bu koşullarda neler oldu? Bir onlara bakalım. E, Nasdaq korelasyonu çok net bir şekilde çalıştı. E, bu düşüşün de en önemli nedeni e, bu diye düşünüyorum. Tabii Nasdaq'ın düşmesinin nedenleri içinde Fed de var, karlar da var vesaire ama e, buradaki en belirleyici gelişme bence Nasdaq. Nasıl oldu? Bizim aslında iki bin yirmiye kadar gördüğümüz e, kripto satışları hep kripto camiasının kendi içindeki e, satışlardı. Dolayısıyla dışsal etkenlerden kaynaklanan satışlar olarak değerlendirmiyorum ben o dönemi. Ama iki bin yirmiden sonra kurumsal alıcıların gelmesiyle, işte bunların da başında Tesla, MicroStrategy vesaire var ama çok sayıda fon ve büyük kurum, işte family office'ler bu işe girdi. Bir portföylerde artık bağlantı oluşmaya başladı. Yani siz eğer bir elektrikli araç aldınızsa, elektrikli araç örneğini özellikle veriyorum çünkü bir kısmı zirvesine oranla yüzde elli, yüzde yetmiş düşmüş durumda. Ve portföyünüz bu nedenle marjin tamamlama, teminat tamamlama çağrısı alıyorsa orada işte Bitcoin enflasyona karşı hedge'dir, değildir veya işte Rusya'da bir gerginlik var, buna bakamıyorsunuz. Mecburen o teminatı ya karşılayacaksınız ya pozisyon kapanacak. Dolayısıyla da Nasdaq tarafında, özellikle Nasdaq tarafında ciddi anlamda margin call, teminat e, tamamlama çağrısı yiyen yatırımcılar kurumsal da olabilir, yüksek servet sahibi de olabilir. Kripto tarafında da satışa geçti. Tabii bunun kendi içinde bunu görenler e, kaldıraçlı satmaya başladılar vesaire, kendini de besledi. Ama temel olarak piyasanın, yani ana piyasada gelen satış ister istemez portföylerde artık daha yaygın tutulduğu için kriptoları da kendisiyle aşağı çekti. Şimdi söylediğim dinamikler üzerinden tekrar gideyim. Grafikler düzeldi mi? E, düzelmedi ama büyük ölçüde rahatladı diyebiliriz. Yani bazı göstergelere baktığımızda e, aşırı satışa geldi. İşte yirmi dokuz bin otuz coin için önemli bir destek var. otuz üç binleri test ettik vesaire. Eskisi kadar kötü gözükmüyor orası diyeyim. E, Nasdaq Bitcoin korelasyonu artık bilmeyen var mı? Yani çok böyle hardcore e, maksimalistler belki şeyler diyor olabilirler. Kesinlikle Bitcoin kendi başına hareket eder falan ama o fantezi dünyası artık herkes gördü ki orada bir net e, bağlantı var. Dolayısıyla bu çok bilinmeyen, baştan fiyatlanacak bir konu değil. F E D konusu e, artık bir sürpriz mi? Yani faiz arttıracağı. Hayır, son dönemde beş faiz artışına, hatta Mart ayında acaba elli mi olur gibi çok daha sert söylemleri de büyük ölçüde fiyatladık. Yani sürpriz etkisi yaratabilecek konuların çoğunu e, görmüş durumdayız. Dolayısıyla e, biraz bir artık e, daha iyi görüntü var diyebilirim. Şimdi F E D konusundaki şu nokta önemli. Bakın e, piyasada üç tür likidite var. Bir tanesi sistemik likidite. Fed'in müdahale ettiği o bilanço büyüyor dediğimizde aslında bu likidite. Yani e, herhangi bir krizden dolayı işte Lehman batıyor veya Covid nedeniyle piyasa çalışmamaya başladığında, alış satış spreadleri çok açıldığında, piyasada herhangi bir alıcı olmadığında, siz piyasadan borçlanmak istediğinizde karşınızda kimseyi bulmadığınızda Fed devreye giriyor. Bu bir önemli likidite tipi ama piyasa likiditesi dediğimiz şey veya kredi kaynaklı likidite ayrı bir konu. O bankacılık sektörü tarafından ekonominin iyi olup olmadığına, Barış Bey'in bilançosunun iyi olup olmadığına, sermaye rasyolarına, regülasyonlara vesaire bağlı. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde F E D bilançosunu daraltıyor diye illa likidite kısılacak gibi bir e, sonuca varamayız. Kısılmayabilir de. İşler iyi gidiyorsa, yani iki bin on beş örneğinde bunu gördük. Altın açısından bakın iki bin ikide bir olan faizler iki bin yedide beş buçuğa çıkmıştı. E, o sırada altın iki yüz küsür dolarlardan yedi yüz dolarlara çıktı. Dolayısıyla içinde bulunduğumuz ekonomik ortam da önemli. Eğer o ortam çok bozulmayacaksa ben Bitcoin tarafında çok büyük veya kriptolarda çok büyük sorun olacağını zannetmiyorum. Ama hem tabii ki Fed'i konuşuyoruz hem de bir yandan artık bu yıl gelmesi kaçınılmaz regülasyonları da göz önünde bulundurmak lazım.
Evet, onu da zaten e, tam da onu soracaktım. Bir taraftan da regülasyonlarla ilgili haberlerde bir artış var. Son dönemde farklı ülkelerden e, işte düzenleme haberleri gelmeye başladı. Bu sene o konuda daha somut adımlar bekliyor musunuz?
Kesinlikle öyle olacak gibi gözüküyor. Açıkçası ben e, Gary Gensler'ın gelmesiyle beraber zaten iki bin yirmi birde bu iş hallolur diye düşünüyordum konuya, çünkü vakıf bir insan, ama bu sene kesinlikle bitecek. Zaten görüyoruz stabil coinlerde bir e, para piyasası e, fonu e, tarzında bir değerlendirme, bankacılığa yakın bazı değerlendirmeler var. Onun dışında e, zaten diğer konularda da e, adımlar geliyor. FATF'nin vesaire getirdiği adımlar var. Dolayısıyla regülasyonlar gelecek ama bundan önce de konuştuğumuzda benzer bir şey söylemiştim. Belki kısa vadede piyasa bunu e, negatif görebilir. Bazı kripto Para birimleri açısından çok kötü de yıkıcı da olabilir ama günün sonunda e, bence kenarda regülasyonu bekleyen, e, biraz daha e, rahat hareket etmek isteyen veya güvenli hareket etmek isteyen önemli bir kitle var. E, bu kurumsal yatırımcı da olabilir, bireysel yatırımcı da olabilir. Regülasyonların bu insanlar için kapı açacağını düşünüyorum ben. E, o açıdan çok kötümser değilim.
Zaten böyle bir katı yasak e, havası yok değil mi Amerika'da, büyük ülkelerde?
Amerika'da yok, evet. Yani daha liberal ekonomilere baktığımızda yok ama örneğin Rusya'da Merkez Bankası'nın tavsiyesi yasaklama yönündeydi ki orada da yasaklanmayacaktır diye düşünüyorum. Hindistan'da da benzer bir şekilde yola çıktılar ama arada muhalif sesler, yani tam kapatmaya muhalif sesler olduğu için biraz belki katı adımlar olacak ama tam yasaklanmayacaktır diye düşünüyorum.
Peki bu kurumsal yatırımcı kısmında bu yıl e, hani kurumsal yatırımcıların kriptolara yönelik ürünlerini görecek miyiz önümüzdeki dönemde, yoksa beklemeyi sürdürecekler mi?
Ben göreceğimizi düşünüyorum. Tabii bu regülasyonlarla kol kola giden bir durum. Regülasyonlar burayı ne kadar netleştirirse kurumların yeni ürün çıkartması da o kadar rahat olur. Ama şunu da unutmamak lazım. Zaten finans piyasasını bir kenara bırakırsak bu iki bin yirmide başlayan merkeziyetsiz finans, ardından N F T'ler, ardından play to earn tabir edilen kazanmak için oyuna iş modelleri, oyun modelleri zaten buradaki e, sirkülasyonu biraz daha spekülasyondan çıkartıp para akışının olduğu, karın e, ortaya çıktığı, yani e, satışın teknik şey anlamında hisse senedi piyasası şeyleriyle, teknikleriyle konuşursak işte bir satış var, e, bir getiri var, temettü dağıtımı var diyebileceğimiz bazı iş modellerinin karşılığı olan şeyler ortaya çıktı. Dolayısıyla ben kriptonun her ne kadar şu anda öyle gözükmüyorsa da giderek spekülasyondan biraz daha oturmuş iş modellerine kaydığını düşünüyorum.
Kripto tarafına baktığınızda e, özel hani e, tercihte bulunmak isteyen yatırımcılar için sor, soruyorum. Özellikle izlenmesi gerektiğini düşündüğünüz teknolojiler ya da o teknolojilere bağlı coinler. Hani coin ismi vermek ister misiniz, istemez misiniz onu bilmiyorum ama ne dersiniz?
Ee, yok hayır istemem. Yani ben e, Bitcoin fenomeni, işte kripto fenomeni değilim. E, yönlendirmekten ziyade bilgi vermeye çalışıyorum.
Evet, doğru. Evet.
Şöyle e, diyebilirim. Yani kendim şu birkaç gündür baktığım için e, bu konuya meraklı olan insanlar ne olduğunu biliyordur e, veya takip etmekte fayda var. Örneğin N V T oranı denilen bir oran var. Yani network'teki aktiviteyi aslında bir nevi takip ediyorsunuz diyebilirim. Bunlar hisse senedi piyasasındaki fiyat kazanca yakın metrikler diyebiliriz. Veya gerçekten fiyat kazanç oranlarına baktığınızda örneğin Ethereum'un şu anda yirminin altına gerilemiş durumda. Bitcoin'de veya diğerlerinde, diğer ilk onda, ilk yirmidekilerde öyle değil ama fiyat kazanç oranlarına baktığınızda gerçekten bu satışla düşen, örneğin Amerikan hisse senedi piyasasında bu satışla beraber piyasa çok ucuzladı diyemeyiz. Ama kripto tarafına baktığımızda tıpkı Amerika'da bazı hisselerin çok ucuzladığı gibi kriptoda da bazı metriklerle bakıldığında az önce iki tanesini söyledim. İşte N V T oranı ve fiyat kazanç veya fiyat bölü satışlara baktığınızda ucuzlamış olan kriptolar var. Buralara bakılabilir. Bu diptir. Buradan alırsanız işte yirminin altına düştü, mutlaka çıkacak anlamında söylemiyorum. Ama ucuzlama söz konusu olduğu için bence biraz daha gönül rahatlığıyla bakılabilir diye düşünüyorum.
E, Şant Manukyan, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.